Burası Talent Departmanı'nın alanı. Bir dakika, bunları nasıl geçeceğim ben? Tek tek böyle mi açacağım? Peki tek tek böyle açayım. Ama
Aynen. Yo, buradayken sağ sol tık yapınca araba sürüyor GTA'da.
Ama sıra leş gibi bir sıra oldu. Sırası böyle değil ya bunun.
E tamam, sen elle böyle o zaman tık tık diye.
O yüzden elle açacağım, evet. Şimdi burası Talent Departmanı. Daha genişten bakın. Talent Departmanı'nın olduğu yer. Şurada böyle bir tane şöminesi var. Oturma alanı. Burası onlara özel. 4 kişinin.
Talent departmanı derken yani içerideki kişilerin görevi de bahsedelim mi abi inceden? Çünkü genelde bilinmiyor böyle. Talent dedin mi?
Tamam. Burası Merve, Kaan, Musa'nın. Yani aslında nedir? Bizim şimdi 4 departmanımız var ya, bunlardan bir tanesi Talent, bir tanesi akademi, bir tanesi prodüksiyon, bir tanesi e-spor.
Hı hı.
Burası Talent departmanının, yani sizlerin ve akademidekilerin ihtiyaçlarını gören, karşılayan destek birimi diyelim. O departmanın olduğu yer. Bu arada bir şey daha yapmam lazım. Chat'i göremiyorum ben. Şunu da alayım.
İnternet kafede değil oğlum burası, çalışılacak yer burası ya.
Ondan sonra yine oranın fotoğrafını şöyle bir hızlıca bir seçeyim gözümle. Sizin odayı göstereyim mesela. Sizin odayı çok merak ederler.
Bizim oda yani Ferit, Şükrü, benim oda aynı zamanda partnerlerim birlikte ağırlayabileceğimiz, içerik üretirken bir şeyler yapacağımız oda.
Çok güzel oldu. Ya ben bunu böyle sevmedim Kemal. Ben veriyorum WhatsApp'ı.
Abi bak şimdi bir şey vereceğim vallahi ekrana ha.
Vallahi vermem vermem. Vermem ya. Ne olacak abi? Alt tarafı kaç milyon euromuz olduğunu görürler.
Alttaki <laughs> yazılara bak. Bir şey var mı orada?
Tamam bir şey yok ya. Ya ben gidiyorum ya. Ben başladım.
<laughs> Tamam verdim.
Tamam burası <laughs> talent department. Vallahi uğraşamam şimdi zaten. <laughs> Burası avukatın ofisi.
Hı hı.
İlayda Hanım'ın. Bu yukarıdan görünüşü. Burası Fehmi'nin odası. Kendi balkonu var. Ondan sonra burası ayna. Avukatımız kendisine bakan bir hanımefendi olduğu için ona ayna detayı ekledik buraya.
Hı.
Ondan sonra cübbesini asabilsin diye uzun bir tane askılık koyduk. <laughs> Oo, en güzel yer en son geldi.
Ay.
Burası bahçemiz. Evet. Bahçeye böyle bir alan yapacağız.
Burası var ya, büyük makara burası.
Akşamları, şimdi akşamları ne olacağını göreceksin orada. Hava bir kararsın.
Oy.
Bitmedi. Bekle. Gelecek şimdi.
Yaz kış oturulabilecek gibi bir alan olacak ama tabii şakır şakır yağmur yağarken pek mümkün değil. Bu yeni çizildiği için en son ve burada açık hava sineması olacak.
<clears throat> Ha, açık hava sineması gibi. Büyük projeksiyon mu olacak orada?
Evet. Evet. Çardağı asacağız.
Oy.
Şimdi şunu şuraya alıyorum geri.
Dur ben de kapattım.
Çünkü diğer fotoğraflara geçeceğim. Sizin odaya geleyim mi?
O dışarıyı ben de yeni gördüm dışarı çünkü daha yeni yapıldığı için aynı zamanda.
Muhasebe, finans falan merak edilmez. Önce alt katı göstereyim. Yani burası ortak alan olarak kullanacağımız yer.
Okey abi.
Şirketteki herkesin kullanacağı yer.
Açtım.
Sadece şu duvardaki yazılara dikkat edilmesin. Onunla pek bir alakamız yok. Burası şirketin ortak alanı arkadaşlar.
Hı hı.
Gelenlerin misafir edileceği ya da çalışmasını bitirip dinlenmek isteyecek kişilerin aşağı inip dinlenebileceği alan. Şu duvarda gördüğünüz yerler işte Kemal'in, Ferit'in ya da diğer talent'ın veya takımın başarılarını asacağımız şeyimiz olacak burası.
Hı hı.
Şu kapıdan mutfağa gidiliyor. Ondan sonra ve direkt bahçeye çıkış var. Şuralardan. Devam edeyim. Farklı açılar, farklı açılar.
Çok tatlısınız. Evet, yayında biraz konuşulmuştu. O hep yayında konuşulanlardan göreceksiniz zaten şeyleri.
Burası Fehim'in odası.
Hı hı.
Ondan sonra onda yine kendi balkonu var. Şimdi tekrar şöyle alıyorum. Hiç konuşmalarla sizi yormayayım diye, yoksa gösteremeyeceğim bir şey yok da.
<laughs> Mehmet amcanın yeni mekan yazmış Ahbap Twitch. <laughs>
Aa, başımızın üstüne.
Oğlum gelip bir mangal şey.
Başımızın üstüne. Başımızın üstüne ne zaman isterse. Ha, bak talent departmanının biraz daha detaylı. Onların kendi mutfağını yapıyoruz şimdi. Aşağıda mutfak var ama genel mutfak.
Hı hı.
Şurası ana giriş kapısı, şuradaki beyaz.
Hı hı.
O kattalar. Burası onların kendi mutfağı olacak. İşte kahve makinelerini koyacaklarını, bardaklarını, çaylarını, şunlarını.
Mini mutfak gibi bir şey.
Mini mutfak gibi bir yer olacak, evet. İlk başta böyleydi de biz değiştirdik bunu. Eskiden iMac kullanıyorduk ya biz.
Aha.
Adobe öncesi.
<laughs> Windows'a geçiş yapıldı.
<laughs> Windows'a geçiş yapıldı. Şimdi bir de sizin şeyi bulmam lazım benim.
Bizim oda.
Sizin odayı bulmam lazım, evet. Niye bulamadıysam.
Bir sorabilir misin Kemal'cim?
Bir.
Yetenek yönetim uzmanları alımı bitti mi şu anda?
Hayır. Son iki adaydayız. Son iki adaydan biri tercih edilecek ve açıklanacak.
Bir de zaten dönem dönem büyüdükçe açılan şeyler olacak yani.
Tabii pozisyonlar. Aa, var şu anda yine var. Hatta alım yapıyoruz. Yani yayınlamadan da yaptığımız alımlar var.
Hı hı.
Biz burada sektör, hani talent tarafı çok sevilmesi gereken bir iş. Yani sevmeden yapılabilecek bir şey değil. O yüzden bu sektörü bilen, takip eden, sizi bilen insanlar olsun diye story olarak çıkıp orada bir şey yaptık.
Hı hı.
Allah Allah, sizin oda yok.
Oo, Ferit abi hoş geldin. Diyor ki <laughs> abi şöyle oldu. Ofis ifşalanmış yazdı Ferit. Abi Okan abi girdi şey dedi.
Hı hı.
Ofiste dedi şimdi oluyor ya. <laughs> Dedim abi daha söylemedik.
Of, buldum sizin odayı.
Allah Allah dedi.
Buldum sizin odayı ama bunu indireceğim, hibe etmek istemedim. Kötü gözükmesin.
Ama önemli bir bilgi ilk kez pot kırılmadan çıkması gereken kişiden çıktı bence.
<laughs> Aynen aynen.
Hani <laughs> nadir de olsa.
Bence de.
Hayır, bir de bunu niye sakladık ki? Bu hiç onlarla da şey yok ya, ilgisi yok ya. Burada iki var abi.
Evet, bilmiyorum.
Diğer fotoğraf nerede? Bir saniye. Bu eski mesela. Şimdi bir dakika.
Sol tarafta BBL S4 forma yazıyor. <laughs> Bekleyin. Bekleyin. Manyak bir şey geliyor.
Forma bu arada yani çoktan bitti arkadaşlar. Yani çoktan bitti.
Yep.
Ama işte beklememiz gerekiyor. Bekliyoruz, o yüzden bir sürecimiz var. Ha ben sizin odayı niye... Aa, niye dosyadan bakmıyorum ki, ben bunları dosyalamıştım.
Dur ben kapattım abi ekranı.
Dur. Tamam, bir saniye dur.
<clears throat> Beklememiz yani. Öyle keyfi düşündük şey dedi bir gün böyle Ferit. Bekleyelim biraz ya, hype'lansın. <laughs> Böyleymiş değil mi meğersem? <laughs> Biraz merak olsun ya dedi falan, anladın mı? Yok oğlum işte zamanı var. Açıklayacağız, az kaldı. Çok az kaldı. Biraz zaten geciktik dedik.
Oh şükürler olsun be. Yeni buldum.
İlk kez geciktik yani, bir şey olmaz. Heh.
Ha, bak burası ofis.
He, real şu an dışarıdan görüyorsunuz.
Evet. Şimdi bunun çatısı falan değişiyor. Onları bekledik bir süre. Çalışma izninde falan bir tık zorlandık. Şu uzaktan görünüşü. Ekran paylaştığım için full şey detayı görülecek muhtemelen. Şuradan başlıyor kapı arkadaşlar. Şu duvarı şöyle çevreleyin. Biraz daha sağ tarafa doğru gidiyor bu alan.
Büyük bahçesi var. Ön tarafta havuzu şeyi var.
Ondan sonra sizin oda...
Ofis oğlum zaten adresi biliniyor olacak yani, adres GG'ni. <laughs> Ofis arkadaşlar sitede bile yazar zaten. <laughs> Durköy burası aynen. <laughs>
Abi böyle uğraşırlar. Açık adresi verin direkt. Hiç gerek yok.
Bir şey söyleyeceğim. Giremezler ki.
Abi açık
Abi
Siteye giremez. Siteye girse bizim eve yani binaya giremez.
bir şey diyeceğim. Açık adres yazıyor ki zaten site.
neden bu kadar?
Yazılmıyor mu?
Yazıyor ya bir de.
O her şey her yerde yazacak ki o.
Yani web sitemize yazıyoruz ya.
Peki.
Kargo geliyor gidiyor.
Ben Enes Batur'un evini vereyim buradan <laughs> isterseniz. Merak eden olursa onu vereyim. Aha!
Burası. Ama eski perde. Ya bunun yenisi nerede arkadaş? Aklımı yitireceğim. Neyse bulamadım. Bu perdeler böyle değil. Bu perdeler store oldu. Koyu renk oldu. Ama bu işin bu tarafı hakikaten böyle. Diğer fotoğrafı da bulmam lazım.
Burası hem çalışma alanı iken hem bir yayın alanı da. Aynı zamanda.
Vallahi Fame çok kızacak şu an. Ben sana böyle mi gönderdim bunları?
<laughs>
<laughs> Niye böyle gösteriyorsun diye.
Abi masada da PlayStation 4 kolu var. Şimdi Kemal onu oraya koydurtmaz. 5'ten aşağısı biliyorsun kurtarmıyor.
Ha, bu arada o modellere çok takılmayın.
Tabii canım o şu an.
Onlar şey olduğu için, modelleme yapıldığı için.
<laughs> Şimdi Liquid düşünsün yazmış. <laughs>
<laughs> Bir dakika.
O bizi özendirmeyecekti onlar. <laughs> O videoyu izledik.
Ben niye sizin odayı bulamadığıma dair en ufak bir fikrim yok. Bulacağım ama dur. Birazcık daha sabredin. Değecek. En güzel oda bence sizin odanız oldu çünkü.
Bence de çok tatlı ya. Odamızda gideceğiz, böyle oturacağız. Ferit Bey diyeceğim, acaba dosyalardan bakalım bu hafta hangi şeyler çalışıyor.
Pezevenk sekreterin miyim ben senin?
<laughs> Ferit de böyle diyecek, havası bozulacak olayın. Makaramıza bakacağız, anladın mı yani? Şurada kesin şu büyük ekranda şey açık olacak.
İş kalacak ondan sonra.
XTZ. <laughs>
<laughs>
Ha.
Yanında Wave açık.
Dur.
Ben şu an görebiliyorum yani.
Buldum. Garip garip yerlere saklanmış. O yüzden öyle olmuş. Tamam, buldum. Başka fotoğraflarla birleşmiş. Şu nasıl, bu nasıl falan derken kaynamış.
Dur ekranı.
Vereceğim şimdi, bir saniye dur. Bir emin olayım.
Ben durdurdum sen açtığında. <laughs> Binance açık olacak galiba. Aynen. Peki Kemal, bu ofis açıldığında yayınlar aksatılacak mı yoksa daha çok?
Diyorsun.
Hayır, yayınla şeyle alakası yok oranın. Oradaki tabii yayın setup'ımız bilmem neyimiz hazır oluyor olacak da belki bir şeyler yapılır edilir falan. Biz normalde şu anda birbirimizin evine gidiyoruz ya da eve davet ediyoruz bir toplantı olduğunda. Önceki ofisimiz kapandı ya.
Verdim.
Heh, oy. Oy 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 oy. Work hard, play hard.
Sizin de burada yine kendi barınız var. Burası board aynı zamanda, yani yaz çiz içerik üreteceğiniz dönemde işte karalayıp gözünüzün önünde dursun diye.
He, silmeli milmeli tahta.
Perdeler evet değişmiş hali bu, aynen öyle. Bu akşam görüntüsü. Bu sabah olduğunda ki görüntü.
Oy, buraya bir tane kahve makinesi şart ha. Aa, mutfak var değil mi büyük? Ben abi çok bazen evet küçük düşünemiyorum.
Adam dedi ki sizin dedi barınız var orada kendi özel dedi.
<laughs>
Kahve makinesi diyorsun.